Evet, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın bugün nasıl bir arabamız var. Audi Q5 S-Line paket 2016 model, makyajlı kasa. Zaten 2016'ya kadar üretildi. Evet, jantlarımızı da görüyorsunuz. Temiz değil. Arabada birazcık pis, maalesef lekeli. Jantlarımız kaç inçmiş? 17 inç, 235'e 65. Hem yazlık hem kışlık lastikler. Güzel. Bunların avantajı arkadaşlar konforlu olmaları. Hani sportif değiller. Zaten görünüş de yok, tip de yok. Ama konforlu. Arabanız az da yakar. Gelelim bir bagaja bakalım. Bakın arkadaşlar, elektrikli bagajımız da var. Evet, bagajımız yaklaşık şu şekilde 540 litre alıyor. Güzel. Şurası güzel. Düz. İstediğiniz şeyi istediğiniz gibi içine atabilirsiniz. Köşeli bagajımız. Yani öyle çok girinti çıkıntıları yok. O yüzden avantajlı. Bavulları da güzel gelen koyabilirsiniz. Burası da normalinde açılıyor fakat dolu bagajımız. Yedek lastik var mı bunun? Yedek lastiği var mı bunun? Altta. Yok, boş. Var mı da? Evet arkadaşlar, altta güzel olan şöyle bir boşluk gördüm demin. Birazcık açtığımda. Bir de altında daha yedek lastik varmış. Yani bayağı bir yeri var. Bakın burada da düğmemiz var. İnşallah görüyorsunuzdur. Basıyoruz ve güzel gelen kapanıyor. Plakayı da gördüğünüz 32. Nerenin olduğunu tahmin edebilirsiniz. Ve bu arabada bir Türk'ün arkadaşlar. Karı koca, mühendis, doktor. Audi Q5 kullanıyorlar. Yani öyle düşünürseniz yok. Her mühendis, her doktor çok lüks araba binecek diye öyle bir şey yok. Q5 yani bu. TDI, Diesel Quattro 4 çeker. Bunu da buralardan gördük. Şimdi park sensörlerimizi de görüyoruz. Bir tane egzozumuz var. S-Line paket aslında çift olsa daha güzel olacak ama daha yüksek motorlarda var bu. Gelelim motora. 2 litrelik motorumuz var. Diesel standart Volkswagen motoru. 2005 yılından beri üretilen bir motor. Başlarda sıkıntı vardı. Sonradan düzeltildi. 163 beygir güce sahip bu araba. Bu ne demektir? 0-100 hızlanması 9,7 saniye. Böyle büyük bir araba için normal, güzel, ortalama. Hani bir 3 litrelik motor olsaydı çok daha seri olurdu. Ama bu araba da seri gidiyor, fena değil. Evet, öndeki paketi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu sportiflik falan şurada var ya, bunlar hep S-Line paketin özelliği.
Şimdi gelelim iç dizayna. Arabamız full paket sayılır. Birkaç tane şey eksik olsa bile birçok şey var. Arkası böyle görünüyor. Önü böyle görünüyor. İlk önce arkadaki diz mesafesine bakalım. Koltuğumuz ne kadar, arabamız ne kadar geniş, ne kadar ferah. Bunun için ben 1.79 boyumu kendime göre ayarlıyorum. Kendime göre değil de işte ortalama nasılsa. Ben birazcık çünkü aşağılarda oturuyorum. Bakın bu böyle en yüksekti. Daha da gidiyor mu la? Bayağı yüksek oluyormuş. Şöyle yapalım. Birazcık da böyle. Evet, şimdi normal ayarladım. Gidelim bakalım. Evet. Şimdi şuraya arabaya binelim. Kafamızı çarpmayalım. Bakın diz mesafesini görüyorsunuz. Normal. Ortalama. Orta şekerli bir şey. Güzel olan burada bir yerimiz var. Bakın tuvalet kağıdı bile sığıyor. Artık buradaki genişliği siz düşünün. Üçüncü kişi için belki birazcık dar olabilir. Hele şu şey var ya. Ha, şu çok biraz rahatsız edici yani. Çok değil, bayağı bir rahatsız edici. Normalde olmasa daha iyi olur. Koltuğumuzu açalım. Bakın standart Audi koltuğu. Bundan sonra şu da açılması lazım mı? Ama bu açılmıyor arkadaşlar. Evet. Sadece iki tane içeceğimizi koyabileceğimiz içecekliğimiz var. Kapatalım. Ama güzel bir koltuk arkadaşlar. Koltuklar rahat. Hani çok, hani birazcık sert yani. Öyle yumuşak değil ama hani çok sert de değil yani. Rahat bir koltuk. Beğendim. Paketimizi görüyorsunuz. S-Line paketi. Bakayım burada belli oluyor mu? Daha belli olmuyor ama şurada içinde, ha, içinde bunu belli olmuyor. Demek bunun tek dışı herhalde S-Line. Neyse, önemli değil. Panoramik camımız var. Açılıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Dediğim gibi bunlar ne zamana kadar güzel? Dışarıda 30 derece güneş görünene kadar güzel. Yoksa çok sıcak oluyor. Çünkü tam kapanmıyor bunlar. Hani hep güneş geçiriyor. Ya da bir sorun çıkana kadar çok güzel. İnelim bakalım. Burada görüyorsunuz 4 tane camımız elektrikli. Yine bayağı geniş bir yerimiz. Koskocaman şişe de sığıyor. Daha ıvır zıvır da sığıyor. Camımız ısıtmalı cam. Ortadaysa bakın şu ısıtma işareti. Buna sol aynayı ayarlıyoruz. Sağ ayağını aynayı ayarlıyoruz. İleri geri. Aynaları kapatıyoruz. Bunlar düğme mi ya? Yok, gösterge. Bu aynaları böyle aşağı çekip kapatıyoruz. Camları kilitliyoruz. Arabamızın bagajını açıyoruz. Oturalım, içine binelim.
Şimdi bakın, S-Line paket görüyorsunuz. Çok güzel bir şey ya. Benim çok hoşuma gidiyor bu. Ondan sonra araba anahtarına bakalım. Bak onu unuttuk ha. Normalde onu hep başta yapıyorduk. Standart bir anahtar. Araba açma düğmesi, kilitleme düğmesi, bagaj açma düğmesi. Bu anahtarı buraya sokup da çalıştırabiliyoruz arabayı. Start stop düğmesiyle de çalıştırabiliyoruz. Yani güzel bir şey. Güzel bir ekstra. Ama tabii bunlar bozulursa filan her şey ne kadar pahalı ne kadar ucuz olur bilemiyorum. Onları da düşünmek lazım. Arabamızda ayrıca 75 litrelik bir tank var. Mazot deposu var. Yani mazot lambası yandıktan sonra ya da benzin lambası yaklaşık 65-68 litre içine alıyor. Duruma göre. Bir depoyla sahibiyle konuştum arabanın. En az bir 900 kilometre rahat yapıyorsunuz. Bazen 1000, 1050'ye kadar çıkabiliyor. Yani bu arabanın bu kadar büyük olmasına rağmen yakıtı güzel. Yani orta şekerli şöyle 7 litre civarı kullanabiliyorsunuz. Bakın arabanın kafa kağıdı burada. Aynamız, ışığımız hemen yanıyor. Çok güzel siyah bir iç dizayn var. Ondan sonra arabanın ışıkları hepsi açıldı. Tek bir tanesi açıldı. Panoramik camımız. Bunu cidden nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Önemli değil, az sonra gösteririz. Şöyle bir bakalım. Ne yapacak şimdi? Çalıştıracak mı arabayı? Güzel söylüyor orada bakın. Arabayı açtıktan sonra diyor frene de dokunun diyor. Herhalde o yüzden çalıştırmadı. Ya da çok basık tutmam lazım. Tam bilmiyorum. Önemli de değil. Burada joystick'imiz var. Burada direkt radyoya, direkt medyaya, direkt arabanın kendine, menüsüne, telefonun navigasyonuna giriyor. Elektronik el frenimiz. Start stop otomatik düğmemiz. Yani mesela tam durduğunuz zaman lambada arabayı kapatıyor, açıyor. Çok mantıklı bulmuyorum. Ondan sonra küllüğümüz. Ondan sonra buraya da içeceğimizi koyabiliyoruz. Çok güzel bir şey. Bakalım panoramik cam şimdi açılacak mı? Aha. Oo. İlginç. He. Bir kere basık tutuyorsunuz. Komple açıyor şimdi. Görüyorsunuz. İlginç ya. Vay be. Camı da açıyor mu bu? Aha. Aha, aha. Açtı açtı. Süper abi ya. Süper abi ya. Bakın şu aksesuara bak. Çok güzel duruyor. Bir de dışarıdan bir bakalım. Aha ne diyor?
Şeyi kapat diyor. Bu ne ya? Arabayı çalıştırdık. Kapattık arabayı. Yürü git. Ay, bakalım dıştan. Bak şu havaya bakın. Baylar ve bayanlar. Çok güzel duruyor ya. Devam edelim. Şunu da unutmayalım. Arabamızın koltukları elektrikli. Şu ileri geri, aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Öne gidiyor, arkaya gidiyor. Şu da arkadaşlar, şu ilginç düğme var ya. Onunla buradaki şişliği ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Tam belinize göre istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ya ben bugün kamerayı hiç ayarlamadım nedense. Şöyle yapalım. Değişik dursun. Biri benim ayarlarla oynamış herhalde. Şimdi dur şimdi. Ceketi çıkaralım. Bir tur atalım değil mi? <laughs> Arabanın sahibi yanında biraz çekingen. Şimdi koltuğu da kendimize göre ayarlayalım. İlk önce koltuğumuzu ayarlayalım. Panoramik camı kapatalım. Nasıl kapanıyordu bu? Süper abi ya. Şunu da kapatalım tam. Kere mi yapacağım acaba? Yo. Yo, yine yapmadı tam. Basık mı tutacağım? Komple basık tutmam lazım ya. Şimdi kapat. Olmadı. Sen de yap bakalım. Ya basık tutman lazım işte kapatması için. Beğenmedim. Güzel değil. Normal kapatması lazımdı. Neyse, önemli değil. Bakın burada navigasyonumuz var. Evet, bu modele göre 2016'ya göre eski bir navigasyon. Çünkü bu araba 2008'den 2016'ya kadar üretilmiştir. Yani bu son çıkan modellerinden. Hani 2016'dan sonraki serisi tip olarak zaten çok değişik. Birkaç tane yeni motoru var. Ama şu bölümü çok değişik oluyor. Bakın şuradaki joystick'imizle ileri geri gidiyoruz. Navigasyondayız şu an. Bir şeyler yapabiliyoruz. Ya bunlara çok ben önem vermiyorum. Çünkü zaten artık bu devirde herkes telefonunu kullanıyor. İlginç olan telefon var burada. Yani telefonu Bluetooth'la, doğru mu? Bağlayabiliyoruz. Araba var. Araba özellikleri. Audi Connect var. Audi'ye direkt bağlayabiliyorsunuz herhalde. Müziği ayarlayabiliyorsunuz. Radyomuz var. Medyamız var. Çünkü torpido gözünde arkadaşlar. Oraya bir kablo gibi bir şey takabiliyorsunuz. Ondan sonra da USB stickinizi takabiliyorsunuz. Torpido gözümüz bu arada çok büyük ve geniş. Ayrıca soğutmalı, süper yapılmış bir şey. Audi'ye yakışmış. Ondan sonra neyimiz var? Navigasyonumuz var. Ondan sonra info var. Info ne demek? Bilgi gibi bir şey. Ekstra bilgi gibi. Araba 2016 model. Geçen sene yaklaşık 22.500 euroya alınmış. Şu anki ortalama değeri 25.000 euro.
Fiyat olarak normal bir fiyat arkadaşlar bu hacimde, bu büyüklükte bir araba için. Ha, değer mi değmez mi herkes kendisi bilmesi lazım. Çünkü bazısı küçük motora önem veriyor. Az yaksın, öz yaksın, yüksek model araba kullanayım. Bazısı büyük motora önem veriyor. Arabam isterse diyor 300 bin gitmiş olsun, sıkıntı yok diyor. Önemli olan benim büyük motor kullanmam diyor. Herkes kendisi bilmesi lazım. Ama dediğim gibi motor çok tasarruflu, ekonomik bir motor. Yani bu büyüklükte bir arabayla 1000 kilometre yapabilmek cidden yani güzel bir şey. Ayrıca seri, yani kendi yapımına göre. Tabii bunun şanzımanı da çok önemli. DSG çünkü. Yani çift debriyaj mı deniliyor tam bilmiyorum ki. Bu ne demek? İki tane debriyajınız var. Yani öyle bir şey yani. Yani biri vitesteyken diğeri vitesi hep tutuyor yani bir sonraki vitesi. O yüzden şak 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 hızlı atabiliyorsunuz. Az sonra bunu göreceksiniz. Burada bir de menümüz var. Araba derecesi. Ondan sonra devir daim. Mazotlu. O yüzden 6000 gösteriyor. 4500'e kadar gider en fazla. Başka neyimiz var? Aha, ortada kilometre, menzilimiz, arabanın kaç kilometrede olduğu. Ya böyle ıvır zıvırlar var işte, depomuz. Bir çalıştırma bakalım arabamızı. Süper ya. Volkswagen'e sevdiğim en güzel seslerden biri. 2.0 dizel, mazot. Ses hoşuma gidiyor ya. Hele bu sakin motor arkadaşlar. Çünkü ilk çıkan motorlardan değil. Onlar çok daha sesliydi. İnşallah kamerayı ayarlayabilmişimdir. Bugün nedense bir kamerayla sıkıntımız var ama hayırlısı. Bu ne ya? Hı. Tamamdır. Koltuğumuzu ayarlayalım. İndirelim. Dikleştirelim. Güzel. Süper oldu. İnşallah bir şey unutmamışızdır. Haydi bismillah. Yola çıkalım. Bakın D bu. Bu D. S'yi almak için böyle yapıyorsunuz. Şu an S'de araba. Ve manuelde aynı zamanda. İleri geri artı. İleri yüksek vites. Geri vitesi geriye alıyor. D'de. Biliyorum burada görüyor. Bakın burada gösteriyor size. Şu D harfi. Şu an S'de. Otomatikte yani S'de. Yukarı ileri aldığımı M'ye çekecek. Yukarı ileri yap bakalım. Onu demiyorum. Yani şu an M'de. Şu an S'de bu. D'ye nasıl geri alıyor? Ha arkadaşlar şu vites kolunu var ya. Böyle bir kere oynattım mı S ya da D'yi yapıyorsunuz. Tamam, çok önemli değil. Neden? Çünkü bunun DSG şanzımanı var. Otomatik şanzımanı. Bunda çok fark etmiyor. Çünkü zaten hızlatıyor yani. Sadece deviri biraz yüksek tutuyor. Ama zaten hızlanmanız gerektiğinde gaza bir dokunuyorsunuz, araba gidiyor. O yüzden D ile çıkalım yola arkadaşlar.
Süper abi ya. Kocaman araba. Ama dediğim gibi öyle herkes düşünmesin yani. Almanya'daki Türkler yok süper lüks arabalara biniyor. Yani Türkiye'deki bir doktor ya da mühendis bu arabayı belki almaz kolay kolay. Kendisine yakıştıramaz. Daha büyüğünü ister. Daha havalısını ister. Ama biz Almanya'da da normal bir hayat yaşıyoruz. Öyle gördüğünüz gibi gümrüklerde hep yok sıfırdan arabaymış, yok şuymuş, yok buymuş. Onlara kanmayın. Çünkü yani herkesin ekonomik durumuna bağlı, hayattan beklentilerine bağlı. Gidelim bakalım. Ya gidişatta da aslında çok söylenecek bir şey yok. Çünkü araba yeni. Yani yeni derken 6 yaşında. Paldır küldür sesi yok. Konforlu. 4 çeker. DSG'si var. Gaza bastığınız an vites düşürüyor. Bakın hemen hopluyor. İçi ses az geliyor. Ya sonuçta bir Audi yani. Tabii yani öyle çok sesli bir araba olacak diye bir şey yok. Sessiz olacak tabii ki de abi. Sonuçta Audi kullanıyoruz. Bu da klimamız. Klimamıza hiç değinmedik. Nereden gidelim? Soldan gidelim. Bakın. Şu koltuk ısıtmamız. Umarım görüyorsunuzdur. Klimamızı açalım. Otomatik. Şu an sıcakta indirmemiz lazım onu. 21 derece. Telefon çalıyor. Telefonu kapatalım. Ondan sonra arka camı ısıtmamız. Şurada. İç havayı temizleyebilmemiz. Ondan sonra otomatik ayar. Derece otomatik. Güzel bir şey ya. Şöyle basın, otomatik yapıyor şu an. Ha, pervane ayarlıyor arkadaşlar şu düğmeyle. Yukarı aşağı mı yapacaksınız diye bakın. Şu an ayarı bende. Ben kendim karar verebiliyorum. Mesela şu an bir tek ortalardan veriyor. Şu an aşağıya da veriyor. Şu an tam aşağıya veriyor. İlginç. Otomatikte kalsın o. Arabayı 22 derece ayarlayalım. Çok sıcak, çok soğuk olmasın. Klima düğmemiz. Bakın şurada da bir düğme olsaydı koltuk havalandırmamız da olurdu. Ya dediğim gibi tam full paket değil ama çok yüksek bir paket. Her yerde bulunamayan bir paket. Zaten S-Line olması kendine ait çok güzel, hani kendine öz bir şey. Aa, o BMW ne güzelmiş ha. Neyse. Start stop düğmemiz. Burada var bir tane. Drive Select ne olduğunu bilmiyorum. Park sensörleri. Bu da ESP'miz. Bakın bunu kapattık mı? Hemen sarı ışık gösteriyor ESP kapalı diye. O zaman daha kolay drift yapabiliyorsunuz. Neyse biz bunu açık bırakalım ya. Arabayı kontrol altında tutsun.
Yani 7 vites olduğundan dolayı çok güzel. Ayrıca ilk DSG'ler gibi değil. Yanlışlıkla şeyi açtık. Kapatla. Peki.
Abbruch.
İlk DSG'ler arkadaşlar gaza dokunduğundan hemen çok vitesli oynuyordu. Bunlar öyle değil. Bakın şu an 1250 devirde gaza hafif dokunuyorum. Aa, mesela şimdi vitesi düşürdü. Ama mesela 1500 devirde gaza hafif dokunuyorsun. Bakın 1500 devirden dolayı devam, yani daha da çekiyor. Yani bunu güzel ayarlamışlar. Hemen direkt vitesi düşürmüyor. Cidden gerektiği zaman da vitesi düşürüyor. Yani bunu ayarlayabilmek lazım. Çünkü mesela DSG'de çok hızlı atıyordu. Mercedes'te zamanında hiç düşürmüyordu vitesi kolay kolay. Bayağı zorlanıyordu araba kullanırken. Kendiniz vitesi düşürmeniz gerekiyordu. Şurada az sonra bir 0-100 gibi bir şey yapalım. Zaten motor sıcak arkadaşlar, biliyorsunuz. Benim tavsiyem soğuk motora basmayın. Bakın hemen hemen 90 derece. Çünkü uzun yoldan geldi araba. Ha, şurada da birkaç tane düğmemiz var ama yani burada anlatacak çok bir şey yok diye düşünüyorum ben. Önemli olan arabayı tanımak. Aha bakın arabayı kapattı. Ben buna karşıyım. O yüzden araba açık kalsın. Ne biçim bas yapmış ya. Sesi de çok güzel. Hoşuma gidiyor. Tam bir 4 silindir. 2 litrelik motor. Har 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 diye çalışıyor. Çok güzel uzun yol arabası. Güzel izin de yapılır. Uzun yolda da gidilir. Kısa yolda da gidilir. Yaşlıysanız yüksek araba her zaman iyidir. Dizleriniz çok ağrımaz. Dizleriniz için güzel olur. Şuradan sola dönelim. Ya süper abi ya. Bir fide satışı var ama ya bildiğiniz DSG. Ha bu gacır gucur da arkadaşlar, arkada şişe var. Su şişesi. Oradan geliyor. Yoksa arabada bir gacır gucur sesi yok. Bakın DSG 2000 2200 lira hop diye attı. Hemen diye attı böyle. Şak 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 diye atıyor yani. Süper bir şey ya. Bakın şu an 6. viteste 80 ile gidiyorsunuz. Araba yine de hızlanıyor, zorlamıyor. 2 litrelik motor. Hani güzel. Tabii 3 litresi var bunun. Beygir olarak daha küçük beygirlisi de var. 140 mı ne olması lazım? 143 mü ne? Ya yukarı doğru hiçbir sınır yok arkadaşlar. Galiba en az bir 6-7 aman 6 silindire kadar gidiyor mazotlular. 300 küsür beygire kadar gidiyor. Benzinler hakkında konuşmak bile gerek duymuyor. Çünkü onlar da fırlıyor yani 300-400 beygirlere kadar. Herkes kendi bilmesi lazım nasıl arabaya ihtiyacı var diye. Tabii böyle büyük arabalarda mazotlu olması daha güzel. Çünkü mazotların torku yüksek. Yani rampada falan kolay kolay bayılmaz. Yük küçük. Alçak devirde de araba çeker gider. Benzinler de öyle değil biliyorsunuz. Hızlı olabilir ama rampada torku düşük olduğundan dolayı sıkıntı yapabilir. Yani vites düşürür falan. Devir lazım arabalara. Benim 150 beygir hem mazotlu hem de benzinli arabam vardı yani.
Tabi benzinli daha hızlıydı ama hani rampada falan çok fark ediyordu. Hani torku çok düşüktü. Zamanında Karabük'te o şeye çıkarken böyle bir yol var orada 3-4 şeritli. Yani 150 beygirli araba bayıldı yani 5. viteste. Yani 110-120 ile gidiyordum, bayıldı araba. 4. viteste indirmek zorunda kaldım. Mazotlu arabam orada 150 beygir yani 6. viteste de çıkardı. Bunu da öyle düşünün. Hani büyük araba, tork lazım birazcık. Uf, Mercedes'e bak. Ha bir de görüyorsunuz arkadaşlar, Almanya bu yani. Bakın şurada eski bir BMW, Seat'ımız var. Küçük bir Seat'ımız. Ama hani yolları görüyorsunuz, ortamı görüyorsunuz. Hani güzel mi değil mi anlıyorsunuz az buçuk. Bakalım bir kökleyelim. Tabii uf. Tabii biraz geç bastım ben. Ama gidiyor ya. Aa, güzel güzel. Şak şak diye atıyor vitesleri. Az sonra bir bakalım 130 aman %100'e kadar çıkınca devir kaçta oluyor? Şu klimayı bir yükseltelim ya. Bu muydu o? Pervane nasıl yükseltiyoruz burada? Ha. Beğenmedim arkadaşlar. Birazcık kompleks yapmışlar. Haddinden fazla kompleks. Gerekmiyor. Standart yapabilirlerdi. Daha da güzel yapabilirlerdi. Ha bakın devir 1500'de gaza dokundum. 2000 devir vitesi küçültmedi. Çok güzel, şahane bir şey. Arabayı bir 100 diyelim. 6, 7. Şu an 7'de arkadaşlar. Araba tam 1500 devirde 100 küsürle gidiyoruz. 102, 103'le. Süper ya. Ya zorlamıyor arkadaşlar.
Die Jukebox ist zurzeit noch nicht mit dem Sprachdialogsystem Abbruch.
Yine yanlışça bir düğmeye mi bastık? Freni güzel tutuyor. Ne yumuşak ne sert. Bastığınız zaman tutuyor. Tam olması gereken gibi. Vitesleri şak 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 atıyor. Sıkıntısız. Gidişi güzel. Güzel motor, güzel araba. Aha, benzin fiyatları. Mazot şu an 2 euro 24 sente. Bu ne ya? Hala pahalı. Benzin 2.19'da. Uf uf uf. Sıkıntı. Biliyorum sizin durumunuz da pek farklı değil Türkiye'de. 25 mi neydi galiba mazot en son. Lambayı da göremiyorum. Güneş çarpıyor. Dönüşü güzel. Yüksek olduğundan dolayı birazcık kısa bir araba. O yüzden güzel dönüyor.
Ne bakıyorsun ya? Allah Allah. Arkadaşlar, kırmızı lambada sakın ha geçmeyin. Almanya'da. Bak, kırmızı lambada bile bile geçen ehliyeti gider. Ya en iyi ihtimal ehliyeti gitmez ama bayağı bir ceza yer. Evet arkadaşlar, bakın 120 ile gidiyoruz. Ses güzel. Çok hava sesi yok. Sıkıntı yok. Rahat bir araba. Konforlu bir araba. Sıkıntısız gidiyor istediği yere. İstediğimiz yere getiriyor. Benim hoşuma gitti yani. Hadi şimdi bir kökleyelim de bakalım arabayı. Neye varmış, neye yokmuş. Süper abi ya. <laughs> Vites atışı anlaşılmıyor bile ya. Et yavrum ey. 100. Koçum benim. Yürü be. Evet, yolumuzun sonuna geliyoruz. Sinyalimizi verelim. Şeridimizi değiştirelim. Evet arkadaşlar, toparlamak gerekiyorsa 2016 model Audi Q5 yaklaşık 100 binde. Geçen sene alınmıştır. 22.500 euroya. Güzel bir paketi var, S-Line. Deri parçalı deri koltuklarımız var. Navigasyonumuz var. Panoramik camımız var. Arabanın rengi gümüş. Zevk meselesi. Biliyorsunuz ben gümüş sevmem. Ama sevenleri çok. Çünkü Almanya'da bile benim bilgime göre en çok satılan renklerden biri. Motoruna gelince 2.0 163 beygirli mazotlu bir motorumuz var. Torku yüksek. 2.0'ların daha 190 beygire kadar gidiyorlar. Gidişatı güzel. 4 çeker. 0'dan 100 9,7 saniye.
Torku yeterli. Tabii şimdi bazıları gelecek, yok koskocaman araba, ona yetecek mi o 163 beygir falan. Bazıları gelecek ya abi fırlıyor bu araba. Ya dediğim gibi ihtiyaç ve zevk meselesi bunlar hep. Abartmamak lazım. Ne istiyorsanız onu alabilirsiniz. Ha, bunun için 3.0 olsaydı aynı bu pakete belki de 30 bin euro para verecektiniz. Ha, gerekli mi gerekli değil mi herkes kendi bilmesi lazım. Bana sorarsanız çok güzel bir motor. Çünkü belki 3.0'lık gibi kaçmıyor ama ona göre de daha ekonomik kullanabiliyorsunuz arabayı. 75 litre depoyla yani 67 litre asıyoruz. 1000 kilometre yapıyor araba. Ya bu da şahaneye yakın bir şey yani bu büyüklüğü, bu boyutta bir araba için. Ve evet görüyorsunuz doktor ve mühendis bir çiftin arabası. Yani Almanya'da herkes yani lüks falan, yani onları bir geçelim. Biz de normal bir hayat sürüyoruz. Yeri geliyor et alıyoruz, yeri geliyor sebze, yeri geliyor meyve. Hani biz de normal şeyler yiyip içiyoruz. Evet, evimizin önüne geldik. Videomuzu da bitirelim. Arabamızı da park edelim. Videoma baktığınız için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Allah